Video mu çekiyorsun?
Hı hı. Bu sefer Yağız'la olsun videomuz.
Evet. Gel.
Sev hadi bebişlerini sev. Yağız az o tarafa doğru gidelim hadi.
Tamam.
Ottan gidemiyor ki Yağız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu sene maşallah yemyeşil ya. Tam boyu ot var. Otlarla Yağız'ın boyu aynı çoğu yerde. Çağır oğlum köpekleri. Mını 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 mını.
Gel minik minik minik. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Mama şu. Mama şu.
Ha ya seni yakaladılar.
Şuraya bana kaçırma. Ya kaç kişisiniz? Biraz durun. İki. Baba.
Heh.
Yavuz'un çantası tutuyor mu? Neden o giderken böyle lehliyor falan?
Ya Yavuz mu?
Hı.
Niye lehliyor oğlum? Şeyden lehliyor.
Yaşlılıktan mı?
Yaşlılıktan, aynen öyle. Biraz da fazla yemiş, şişko olmuş. Bu arada Büke kızımıza nazar değdi arkadaşlar. Hayvan resmen ee, yelinsek oldu. Yelinseği bilen var mıdır? Bilen vardır belki. Memeleri şişti. Davul gibi oldu. Sonra ilaç vurduk ama sütten kesildi. Hiç sütü yok. Yavuz! Şşt! Lan Yavuz! Gel Yavuz! Yavuz! Yavuz gel Yavuz! Tosunum gel gel. Gel benim yaşlı kurdum gel.
Yağız.
Efendim?
Yavuz da tam yaşlanmış lan.
Evet. Duymuyor ki artık neredeyse.
Duymuyor mu?
Hı.
Duyuyordur ya. Yavuz.
Bak.
Duyuyor, duyuyor. Duyuyor da işine gelmiyor.
İçeri girelim.
Girelim kardeş. Ama şey,
Hı.
kilosu da var. Ne kadar zayıflatmaya çalışırsam çalışayım ya zayıflamıyor lan bu köpek.
O kadar yiyor ki artık.
Allah, bizim burası da kuş cennetine dönüştü ya.
Açayım mı?
Aç kardeş.
İçeride panter var ama.
Panter yok oğlum. Panter dışarıdayken biz oraya girebilir miyiz? Gir.
Hı, tüyleri neden böyle değişik olmuş?
Tüy döküyor oğlum. Tüy de keçe gibi Yağız onun, biliyorsun değil mi?
Çok. Aha pamuk.
Eniklerin derdine bak Yağız.
Savaş çıkarttılar. Şu şey. Kuru
Akşam serin olunca da böyle bunlar. Yavuz. O benim aslan koçum, gel. Bak şimdi. Ya senden oynamak istiyor Yağız.
Tamam.
İhtiyarlasa da oyunu sever Yavuz.
Hı.
Yavuz. Hem Yavuz. Tatlı Yavuz. Güzel Yavuz. Sev abisi, sev onu.
Çok ya, güzel yanakları ya. Çok güzel yanakları. Şu kadar kadar.
Evet arkadaşlar, Yavuz'un keyfi yerinde yani. Dayımın maşallahı var.
Gözü çökmüş neredeyse. Bak şunun gözüne. Ha açıldı.
Yine de vallahi bir çıkıyor kafesten. Direkt panterin kafese saldırıyor.
Dişleri kalmamış ki.
Her gün Yağız koş diyorum. Koş Yağız. Koş, birbirlerine girdiler. Tabi telden. Gel, Yağız bu tarafa gel ki bak. Gel.
Yerlerse de savaşmayı bırakmıyor ki.
Bırakmaz o savaşmayı.
Gel.
Bak şimdi Yağız. Sen çek ki. Sen çek.
Yavuz. Oğlum. Gel bir sevmeli seni gel. Gel bir yanıma gel hele. Bir gel hele. Yavuz. Yavuz. Şşş. Lan. Gel yanıma gel. Gel. Gel benim be oğlum benim. Benim babam o gel. Gel. Gel benim tatlı oğlum o benim. Gel.
Susamış bence o.
Yavuz. Gel. Ham yapak gel. Ham yapak seni gel. Gel seni ham yapak gel. Yavuz. Şşş, hadi gidelim. Hadi gidelim gel. Gel.
Hadi gidelim deyince nasıl da kalkıyor hemen.
Gel bak. Gel gel gel. Oy Allah. Abisinin güzeli. Abisinin güzeli. He mi? He? He? He benim oğlum. He benim oğlum. Abisinin güzeli bu. Abisinin güzeli. Abisinin güzeli. Allah tatlıya bak. Çok mu seviyorsun sen abi? Abiyi çok mu seviyorsun kardeşim? He? Uyat elini. Elini uyat. Öpeyim mi seni ben? He? Öpeyim mi ben seni? Öpeyim mi? Seveyim mi biraz seni? Oynayak mı biraz? Ne zaman vazgeçeceksin? He? Oynamaktan ne zaman vazgeçeceksin abine? He? He ne zaman vazgeçeceksin abine oynamaktan? He tatlı oğlum benim. He babuş oğlum benim. Aslanım benim. Oh yiyeyim ben bunu. Oh babişi. Hmm. Ne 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 ne. Gel gel gel. Oo. O benim bebeğim o. Ne? Ne? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sevek mi yoksa? Sevek mi seni be yoksa? Biraz daha sevek mi? Allah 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 Allah. Abi şu tarafa geçecek.
De baba çok yakın bu.
Hareketlerini iyi çek ya.
Tamam. <laughs> Nasıl da vurdu.
Au. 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 Hem orada. He kardeş. He benim kardeşim. He kardeş. Ne? Allah yiyeyim ben bunu. Allah yiyeyim ben bunu. Ha, he. Benime eşecek mi, deşecek mi? Tam şuradan çek ya bak. Suratını çek, yüz ifadesini çek iyice. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Ha? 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 Yavuz. Yavuz. Ha? Ha? Ha?
Senin taklidini yapıyor, fark ettin mi?
Ha? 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 He benim oğlum. He benim oğlum. He benim oğlum. Gel kucuna gir gel. Gel kucuna gir gel. Gel kucuna gir gel. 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 Gel kucuma da. Gel kucuma. Gel. Gel kucuma yat gel. He he. Oğlum. Allah nasıl severmiş. Abi nasıl severmiş. Bu abi nasıl severmiş. He mi? Nasıl severmiş bu abi? Böyle mi severmiş? Böyle mi severmiş abi? Böyle mi severmiş? Hı? Nasıl severmiş abi? Abi nasıl severmiş? Sev bakın bir abi. Oh. Oo. Oo. Biraz iyice böyle yakına gir. Tamam.
Hı.
Oo. Nasıl severmiş abi? Nasıl severmiş? Nasıl severmiş? Ha? Böyle mi severmiş? Ha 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 yaparmış. Ham mı yaparmış? Ham mı yaparmış? He? He benim koçuma benim. Bunun dışında yek mi? Yek mi bunun dışını bunu? Aslında yek mi? Hı, tamam tamam. Oh yap. Oh yap. Oh. Oh. Şuradan tam al böyle. Oh. Oh. Şimdi biraz geriye çekil oğlum. Böyle mi geçsen acaba?
Tamam.
Tam gösterebiliyorsun değil mi yani?
Hı hı.
Hı hı. Hı. Oh. Oh yavrucuğum. Oh yavrucuğum. Bal yavrucuğum. Koç yavrucuğum. Tam şuraya gel oğlum. Şuradan. Biraz da aşağı otur. Havadan çekme. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Değil mi? Oh. Bal yavuşum. Oh yavuşum. Hı. Bak sarla tamam. Tamam sarla. Sarla. Oo. Sarlak balımdan. Balımdan sarlak. Balımdan sarlak mı? Hı? Balımdan sarlak mı? Hı?
Çok mu seviyorsun sen beni? Yavuz. Yavuz sen beni ne kadar seviyorsun? He? Hı? Ne kadar seviyorsun Yavuz sen beni? Çok mu seviyorsun oğlum? Hı? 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 Çok mu seviyorsun Yavuz? Yavuz. Bal oğlum sen beni ne kadar seviyorsun? Benim seni sevdiğim kadar değil mi Yavuz? Evet. Benim seni sevdiğim kadar seviyorsun sen de beni. Değil mi? Oh yapıyor, sarılıyor birbirine. Oh yapıyor, sarılıyor. Oh yapıyor, sarılıyor. Oh yapıyor, sarılıyor. Oh yapıyor, sarılıyor birbirine. Hem böyle? He? Hem benim koçum. Abi ölsün mü onun? Abi ölsün mü? Ölmesin mi? He? Yavuz. Yavuz.
Küstü. <laughs>
Abi ölsün mü? Ölmesin mi? Tamam ölmesin. Tamam ölmesin, ölmesin. Yavuz da ölmesin. Abi de ölmesin. Değil mi? He? Oo, oy, oy, oy. İçime sokuyor, içime, içime, içime. İçime sokuyor. İçime sokuyor böyle. Heh, tamam anladım, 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 tamam. Tamam benim dadım. Tamam benim güzelim. Sen köpek değilsin ki zaten. Bu benim küçük kardeşim. Değil mi? Küçük oğlum bu benim. Heh, sarıldı bak. Ayaklara bak ya. Ya ayaklara bak ya.
Aynen.
Ha?
Çok değişik bir şey ya.
Evet onun gibisi yok ki oğlum. Onun gibisi yok. O abisinin bir tanesi.
Şu cile bak.
Ha? Abisinin bir tanesi. He mi? Tamam bir tanesi. Ben başkasını sevmem zaten. Sevmem, sen korkma. Vallahi sevmem ben senden başkasını. Vallahi sevmem. Sen benim aşkımsın. Sen benim dostumsun. Değil mi Yavuz? He? Lan hiç ben senden başkasını sever miyim? O panter salak var ya panter. Yavuz. O panter salak var ya. Sevmiyorum ben onu, tamam mı? Onlar köpek.
Bak bak o.
Sen adam. Sen adam. Adam. Büyük adam. Büyük adam. Maşallah büyük adam. Büyük adam maşallah. Heh. Heh. Büyük adam sarılır. Sen benim büyük oğlumsun. Heh. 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 Sen adam. Adam, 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 adam.
Ha? Au, au, au. Işıdım vallahi. Işıdım vallahi la. Vallahi ışıdım seni. Bazen heyecanlanıyorum ben, böyle sıkıyorum, canlı canlı sıkıyorum böyle. Işırıyorum bunu.
Nasıl ha evet değil mi?
He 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 şımarık. He mi yavrum? Al şimdi göğsümü.
Az.
Hep kıl doldurdum vallahi. Yavuz. O dümbük panter nerede, dümbük panter? He? Heyecanlandın mı lan? He? He mi kardeş? Heyecanlandın mı kardeş sen? O gözlere bak. O gözleri yiyeyim. O gözleri yiyeyim ben. O gözleri yiyeyim ben. O gözleri yiyeyim. Masum gözlüm benim. Kurt gözlüm. Güzel gözlüm. Tamam. Ayağını üstüme koymazsa rahat edemiyor adam. İlla ayağını bir yerini bana dokundurması lazım. Yoksa rahat edemez. Değil mi? Edemez benim oğlum, değil mi? Abisi bak şuradan gel, bak gözlerini çek abisi. Bak gözlerini çek abisi. Az daha geri. Abiye dokunmazsa rahat edemez. Hem güzel gözlüm benim. Hem benim bol gözlüm. Kurt. Benim koca kurdum. Az geri çekil abisi şimdi. Benim koca kurdum. Sen bana dokunmazsan rahat edemezsin değil mi Yavuz? Dokunmazsak, sarılmazsak uyuyamıyor. Ha?
Göze bak göze.
Hı? Allah da tutucu. Ay! Kafama tok girdi.
Tok mu girdi?
He. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Az önce bükeye sıkıştırmışlardı.
He.
Ortaya almışlar, ısırıyorlar. Ha şuraya almışlardı. Şuraya.
He. Yavuz sen boş ver o işleri.
Oraya.
Gel oğlum ya.
Ortaya almışlar, boğuyordu. Bükey bir de.
Enikler mi?
He.
Yavuz. Dadaş gel, dadaş, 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 dadaş gel, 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 kuzuma gel, gel.
Üstüne çıkacak şimdi.
Hoppa sarlak, hoppa sarlak, ha, ha. Sarlak yatak. Biz yatak.
Siz yatın, ben gidiyorum.
He, biz yatak ya. Biz buna sarılmazsak yatamıyor böyle. He.
Sarılmazsak uyuyamıyoruz.
Şu göze bak ya, nasıl bir değişiksin sen ya.
O it değil oğlum. O benim oğlum. Değil mi oğlum? Hı hı. Evet, o benim oğlum. Ha. Biz böyle sarılmazsak uyuyamaz. Uyuyamıyor ki biz o zaman, değil mi yavrum? Gel. Omzuma yat gel. Gel. Yavaş. Omzuma da gel. Gel. Gel omzuma da. Ha. Omzuma da. Ha. Kolumu yastık yapayım mı oğlum sana? Ha? Yastık yapak mı kardeş? Hı? Abisi gel, nefes almasını çek ya abisi. Bak yaklaştır abisi. Nefes almasına bak şimdi bak. Şimdi bana sarılınca nefes almaya bak şimdi. Ha şimdi yoruldu. Gel, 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 gel.
Şu dişe bak, diş kalmamış ki.
Gel, gel, gel. Şurada bir nefes al hele. Gel bir sarıl hele.
Ediyor.
Kokluyor. Uf bal. Bal. Bal.
Ay şu an tipini görmen lazım baba, çok komik.
Yavuz görüyor musun? Ya sana komik dedi. Kurt yaşlanırsa böyle maskara oluyormuş. Görüyor musun? Güldürer bize Yavuz. Vallahi güldürer kardeş. Bize güldürer Yavuz. Biraz Yavuz hepsi birbirine karışıyor. <laughs> Yallah. Bunu şu oş oş oy ben de seni yalayayım gel. Gel ben de seni yalayayım. Gel. Heh. Heh. Gel. Benim tatlı oğlum o. Benim tatlı oğlum. Az daha geri git abi. Ha böyle geri git. Yaz.
Dili de böyle ya.
Yaz. Senin de böyle köpeğin olmasını ister misin?
Efendim. Evet.
Böyle bir dostun olmasını ister misin?
Evet.
O benim dostum. O benim balım. Sen burada uyu, tamam mı? Burada uyu, hiç kalkma. Beraber sarlaktadık.
Eve götür, yatakta yatın beraber.
Yatarım ben ondan her yerde.
E çok fazla tüy dökülüyor. Ağzına kaçmaz mı?
Onun kılı bana bir şey etmez.
Oy her yerinde yara. Bu yaraların ne zaman düzelecek? Oy oy. Hiç başını belaya sokmadan gelmiyor bu bela. Ha? Ne zaman düzelecek oğlum bu yaralar? Ha? Bak kopardım yaraları. Ha, ha, ha.
Yarasını geri yedi.
Ha. Bak gördün mü ya? Ha, tamam. Yavrum ben seni. Biz böyle yapıyoruz ama. Böyle ben onun yaralarını elliyorum ilk önce. Sonra veriyorum. Heh, heh, tamam. Sonra uyuyor.
Sonra yiyor, sonra tekrar o yara yerine geçiyor.
Heh. Tamam. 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 Tamam, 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 tamam. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ya sen ölme la. Sen ölürsen ben...
<laughs> Ölü taklidi yapıyor bak. <laughs>
Ölü taklidi yapıyorsun değil mi oğlum? Aman taklit olsun kardeş. Sen sakın ölme. Sen ölürsen ben ölerim lan. Tamam mı? Anlaştık mı? Ölmek yok bak. Benden sonra öl sen, tamam mı? Önce ben öleyim, sonra sen öl. Tamam mı kardeş? Anlaştık mı? Ha? Anlaştık mı lan? Düzüm.
Fotoğraf nasıl çekiliyor oradan?
Anlaştık mı lan düzüm? Ha? He balım. Okey mi? Okey mi? Adam dostunu bırakıp gitmez bak. Gitmez tabii. Anlaştık. Heh. Oy yoruldum Yavuz. Gitmeyeyim. O ben seni bırakıp bir yere gitmem lan. Vallahi gitmem. Yavuz. Yavuz. Hadi bir de selam verek. Selam. Yavuz. Yavuz böyle selam verek hadi. Yavuz selam verek gel. Yavuz.
<laughs> Yoruldu artık.
Hı? Tamam. Tamam benim oğlum. Tamam benim oğlum. Ben dünyanın bir tanesiyim. Benim oğlum bir tane. Değil mi? Evet.
Aha.
Enikler galiba bükey boğuyor, bir ses geliyor oradan ama.
Gel.
Kapatayım mı hacı? Biraz daha sev ya şunu.
Evet ya, saatlerce sevesim var benim de.
Bana pil gücüm beş kaldı ama.
Tamam.
Kapatayım mı?
Hadi bir hoşça kalın de. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gel buradan çek. Gel. Hoş, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.